Alsınlar ya, oynamayacağım. Alsınlar mı acaba ya? Bıraksam atacaklar da zaten. Tutabilirim istesem de. Neyse tuttuk. Oo müzik fena müzik. Oğlum niye öyle bekliyorsun? Daha adam geliyor işte önünde. Kırmış önüne. Kırmış kırmış önüne. Gel gel. Gel atayım gel. Pas versene babacığım, ver. Girmedim lan o. Ah! Getir pası, getir pası. At abi, at at, gel at gel at. Güzel. 8 maç oldu lan, güzel. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, bak şimdi bir şey yaptım. Yaklaşık bir saatte 8 maç bitiyor. Oha, o zaman kaç saatte biter? Bir saatte 10 maç bitse, tamam mı? Bir saatte 10 maç bitse 10 saat sürer anasını satayım. Bu ne oğlum?
Arkadaşlar bir saatte 10 maç bitiyor ya. Son risk bükücü. Oo kardeşim benim usta bot vs gel lan. <laughs> Kaç kupasın bakayım? Vay be, 0 kupa. Helal lan sana. 0 kupada zafer almış, profil fotoğrafı yapmış kardeşim benim. Bak bak bak. İşte bir 3 IQ ile daha karşı karşıya. Bir velet. La oğlum var ya. Lan oğlum ya. Üzülüyorum da lan. Yani böyle rencide de etmek istemiyorum ama yazık lan. Bak. Godzilla 6 seviye 0 kupa zafer aldığı için onu kapak fotoğrafı yapmış kardeşim benim. Helal olsun dedim kanka. Güzel. 6 8 kupa civarlarında zafer almış ve onu kapak fotoğrafı yapmışsın. Mükemmel. Takip ettiklerine bakalım bir. Takip ettiklerin kimlermiş? Beni takip ediyor mu lan bu? Beni de takip etmiyor. Bak bak bak. Koçum benim. Helal lan son risk bükücü. İsme bak be. Üf. Delikanlı adam ismi. Son risk bükücü. Arkadaşlar neyse dur bir geliyorum. Sonra bakarız, kontrol ederiz. Benimkine de bakalım. Oğlum millet hakaret yemek için sıraya girdi. Manyak mısınız lan? <laughs> Allah Allah. Millet hakaret yemek için abi benimkine de bak falan demeye başladı. Oğlum var galiba kafada emanetlik arkadaşlar. Sizde de hani yani var ya, tehlikeli adamlarsınız ha. Adam bildiğin sıraya geçmiş vaziyetteler lan. Bana hakaret ediyorlar. Abi benimkinin de profile baksana. Bana hakaret ediyor çocuk üstte. Abi ben de hakaret ettim. Bana da baksana falan diye. Oğlum yürü gidin lan. Benimle mi oynuyorsunuz? Geliyorum.
Gel lan gel. Birini daha bulmamız lazım ama kanka. İki kişiyle oynanmaz. Slash. A, E Slash. Slash kimdi? Slash A iyi bir oyuncuydu Slash. Oha. Slash yabancı da. Etkisiz. Love You Connor. Sydney'i de çağırabilirdim de yok piyasada. Böyle eskiden oynadığım oyunculardan var mı ya hiç? Dur bakayım. Kemal Kıya alayım lan. Kemal'i alayım. Gel Kemal. Kemal gel lan. Ya Kemal de gelmiyor. Allah Allah. Abi kimse gelmiyor ya. 10.000 kupayı da çağırıyorum gelmiyor. 20.000 kupayı da çağırıyorum gelmiyor. Şimdi de ben kabul etmiyorum. Kimi alacağım bilmiyorum ya. Fox'u alayım gel. Aga gerçekten çok garip ya. Oğlum benim niye kimse kabul etmiyor beni? <laughs> 10.000 kupayı çağırıyorum gelmiyor. 30.000'i de çağırıyorum gelmiyor. 40.000 de gelmiyor. Allah Allah hocam. Kafayı yemelik tam ya. Kimi çağırsam gelmiyor anasını satayım. Bu ne ya? Bu ne arkadaş? İlla İsmail şarkısını mı açayım ya?
Dear planet, we are committed to making fashion more sustainable.
Allah Allah. İlla İsmail diyeceğiz ya.
Gamerların hayalini süsleyen ürünler hepsi burada da. Futbol tutkunlarına FIFA 2021 üstü
Kimse gelmiyor madem. Demek ki bunu istiyorsunuz hocam. Al. Ben de tüm herkesi İsmail olarak görüyorum. Çağırdım ve gelmeyen herkes İsmail'dir benim için. Al geldi al. Çağırıp gelmeyen herkese bu şarkıyı armağan ediyorum. Çağırıp gelmeyen herkes İsmail'dir bundan sonra benim için. O kadar. Aa İsmail bak dinle. Bu şarkı onlara armağan olsun. Çağırdım ve gelmediğim kişilere.
İsmail bir tuhaf adamdır, 3 kuruş için hesap sorandır.
Uyanık geçinir amma yalandır. Tüm mal varlığı cebinde olandır. Liseyi 6 senede bitirmiş. Cin gibi çocuk bizim İsmail. Neden bu kadar acele ettin? Aklını seveyim lan İsmail. İsmail,
İsmail, İsmail, İsmail. Mal İsmail.
Tek tek basarak
İsmail.
Bade süzerek
İsmail.
İnci dizerek
İsmail.
Gel yavrum.
Gel yavrum. Gel aman.
Gel başa şimşir tarak.
Burası Erkan abi.
Ayakları artık bırak. Ne işin var ki diskoryumda? Yanında bir kız sarımtırak. Ayranın yok içmeye. Atla gidersin çeşmeye. Bu ne periz, what is this?
Ben en arkaya geçtim.
Aman İsmail, can't touch this. Hafif psikopattır kendileri.
Oha, yürürken vurdum lan adamı.
De dahil. Kızma amcası daha çok cahil. İsmail.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop üsteyim İsmail. Alt dudağıyım, sen hatırın kalmasın İsmail. Çekilmez bir adam oldun yine İsmail. Tatsız, tuzsuz, nalet.
Kırdığın potlar beni aştı. Bak yalnızsın, herkes kaçtı. İsmail.
Oğlum üçünüz de mi öldünüz ya? Allah Allah.
Seveyim kaç İsmail. Mal İsmail.
Mal İsmail.
Yavrum Bağdatlı mısın? Herkes zeka yaşını sorar. Lan sen bu kadar tatlı mısın? Ulan İsmail.
Oha, adam hep vuruyorum lan.
Ulan İsmail falan İsmail filan İsmail. Neden İsmail? İsmail. İsmail.
Telefonun başında çaresiz
Çaresiz bekliyorum İsmail.
Eğer açmazsan oraya geliyorum.
İsmail.
Adresim değişti İsmail.
İsmail.
Ah ben eski ben değilim İsmail.
İsmail.
Kumburgaz'a da gittik beraber.
İsmail.
Bağcılar'da da bulunduk İsmail.
İsmail.
Sorun ilçelerde değildi.
İsmail.
Çünkü sen bir angutsun İsmail.
Ismail, 1, 2, I tell me what you got to ram me up, ram me up, ram me up, shake that, shake me, shake me, baby, baby, back me. Ismail, Italiano Santa Midi John Reggae Gassia, Terbi Santa Minda Gassia, Vitamina Sapetro Tutti,
Evet, İtalyanca, Japonca, Çince, Korece, Arapça. Burada yardırıyor bu arada. Japonca. Yardırıyor şu an. Evet, Korece. Yeah.
Var mısın, yok musun İsmail? İsmail.
Varım diyor.
Yok musun İsmail?
İsmail.
Açım diyor.
İsmail.
Ama yemekteyiz ve hatta içmekteyiz gülüm.
İsmail.
İsmail, resim değil çerçeve arıyorum.
İsmail.
Nereye koydun? Bulamıyorum İsmail.
İsmail.
İçim yanar, içim kanar da.
İsmail.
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 İsmail hatırlar mısın? Felsefe yapma. Ve hatta çılgın çocuk İso.
İsu.
Winter is coming İsmail.
Coming İsmail.
Kalın bir şeyler al, üşütürsün canım.
Canım.
Ba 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 havalara nasıl da giriliyor.
Vuramıyorum anasını satayım, kör oldum.
No no no, almayayım, başkası alsın. Tipim değilsin. Üstü kalsın İsmail. İsmail sen vahşi bir hayvansın. İsmail bu fasulye 7,5 lira. Pırasa 3,5. Yes! Patlıcan sana 4 olur İsmail. Hıyar da sensin İsmail. <laughs> Allah da belanı versin İsmail.
Allah da belanı versin İsmail. Oha beni öldürdü. Arkadaşlar ölmemeniz lazım. Ölürseniz bitiyor maç. Öldüler mi? Ah kazandık %99. Allah da belanı versin İsmail. O zaman bu da
Binomo ile işlem dünyasını keşfettiğiniz zaman keyfiniz.
tüm beni sevenlere gelsin.
Finansal fırsatlarla dolu bir dünya.
En sevdiğim şarkıcıyla sizi baş başa bırakıyorum.
Binomo şu demektir.
Aa geldi. Hadi bakayım. Bu arada şarkıcıya kötü diyen net noob'tur. Ver hazırı, ver hazırı. Fox atacağım. Merve Belli Ella. Açayım onu. Den daha çok çok acıtır. Hemen geçmez öyle sevdanın. Al size Merve Bella Ella. Açayım bakayım. Koltuğu ben alacağım. Fox alma.
Gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara, artık bakmıyorum telefonlara. Hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkın cadde tozlara.
<sighs> Vay be sese bak maşallah.
Şimdi selamlar kahpe dostlara. Selamlar sahneden size ya kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar. Herkese bu yakada poz ver. Her gün Asodana poster.
Öf be.
Sokakta kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar. Herkese fiyakalı poster.
Fox seç Allah aşkına, uğraştırma ya.
Her gece bu yakada konser. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella.
Cinderella. <laughs> Bu arada bu zamana kadar hiç dinlemedim lan. İlk defa dinliyorum bu şarkıyı. Allah çarpsın. Hiç dinlemedim ben bunu.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella Billa, La Costas Favela, Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella Valla Billa, La Costas Favela.
Benim YouTube'da en utandığım şarkı şuydu ya. YouTube'da dinleyin.
Bütün sahne buradalar, üstümde Gucci ve Prada'lar.
Bak benim izleyip en böyle utandığım şarkı, izledikten sonra utandığım şarkı bu. Bu arada net söylüyorum. Bak bu. Herkes bir tahminlerini yazsın. Ben bu şarkıda çok utanmıştım ya. Aga çok utandım ben bu şarkıda ya. Gerçekten. Yanlış yıldız gücünü aldı. Aksesuarı aldım ya, lanet olsun. <laughs> Hayır hayır hayır. Like attım. Arkadaşlar bayağı yiyoruz, farkında mısınız? Snipers niye onu aldın ki kanka?
Çok monoton, eski tadı yok. Bana değişim şart, sıkıldım çok. Senin bir fikrin mi var? Susma söyle, yoksa kafan mı karışık başladın güne? Canın mı sıkkın senin, bıktın mı yoksa? Oysa bir gün bir yerde karşılaşırız.
Bu ne oğlum ya? 20 milyon izlenmiş ya.
Maksat muhabbet olsun bu hayat. Ya bir oyunsa sen de belki kıskıvrak yakalanırsın sonunda.
İnanılmaz.
Zaman geçiyor gidiyor mevsimler. Şimdi gülümse çünkü hatıra ve resimler.
Fox gittin gelmedin de kanka yani nasıl olacak?
Zaman durmaz dediğim bitmedi mi hoşuna?
Nasıl durduracağız 2 ve 3'ü?
Pause tuşunu hiç arama boşuna. Sahnede sen varsın, el salla bana bak. Müzikle düşünceler kayboldu bir anda. Peki sen doğruları acaba söyler misin ona?
Oo yine öldü ki.
Gördüğün kişi sen değil misin yoksa? Kapanmış kapıların ardındayım. Ben kendi dünyamda bir oyundayım. Hadi sayalım ondan geriye doğru. 9, 8, 7, 6, 5. Şimdi ne oldu? Neyse devam. 4, 3, 2, 1, 0. Bazen benim moral 0, 0. Sorarlar neden diye. En güzel yerinde duran oyun gibi. Saçma bölümleri geçememek gibi. Bağlantıda yaşanan sorunlar gibi. Bazen hayat böyle işte. Bildiğin gibi değil. Gündüz ve gece arada karışıyor. İnan insana birincilik yakışıyor. Şans bazen bana kırıtıyor. Bazen de şanssızlık sırıtıyor.
Vay be. Diye like attım. Hayır hayır hayır. Like attım. Bir daha baktım.
Sonra sonra sana bir like attım. Susar mısın dislike attım. Hayır hayır.
Oğlum Fox birini öldür lan artık maçta.
Belki de dönüp bir daha baktım. Sonra sonra
Fox gidip adamlara ulti verdi lan sadece.
dislike attım. Kalp attım. Bir daha baktım.
Gittik ya. Snipers da iş yapamadım Nine ile. Hiç iş yapamadım ben. Sıfır. Bir tane adam öldürdüklerini görmedim ki ona göre. Bu nasıl bir iş olacak ben anlamadım. Gitti maç. Bir tane adam öldüremediler ha bu arada. Ben görmedim sağ üstte bir adam öldürdüklerini bu arada. Gitti. Ha, inanılmaz. Bir tane adam öldüreydiniz lan bari. Bir tane. Devam hadi hızlı hızlı. Verin hazır, önemli değil. Oğlum burada ne alınır ki? Bu nasıl bir ilginç bir map ya? Ben burada ne alacağım bilmiyorum bu arada. Açık map. Ne alsam ki ya? Yani. Şey alınabilir ya yeni karakter. Çünkü ortada durmaları lazım ya. Ben bunların hepsini avlarım. Agent bakarım sen kanka sonra. Şu an bakamam. Hızlı olmam lazım. Bu gider değil mi arkadaşlar buraya? Pam alma oğlum. Pam alma. Başka bir şey al ya. Gale al. Abi Pam ne ya? Kanka Pam ne ya? Allah Allah. Sen de iş yapıyor da sen de yasakladılar kanka gördüğün gibi. Emzi de onlar aldılar canım. Aynen bak köşelere taret koyulabilir doğru. Burada taret aynen Penny gider Penny Penny. Snipers onu alırsan yazıklar olsun. Penny alsana, Penny'yi aldılar ki. Fox çok yanlış yaptı ya. Keşke Penny alsaydı. Penny bayağı iş yaparmış bu arada. Al ya al al, ne yapacaksın al al gider bence al. Oynarsa mahveder onları. Penny gerçekten OP kaçacak ya, eminim buna. Taret koyacak bitirecek. Fox'un tercihi çok yanlış oldu ya. Fox tercihiyle bizleri gerçekten büyüledi. Şarkı da ezan okunar kanka dur. Açacağız. Çok kötü iş yaptı ya. Of. Yani Penny ne yapacak ki burada şey. Hadi benim range yüksek iş yaparım da Pam ne yapacak gerçekten ilginç merak ediyorum. Öldü o. Oha. Çok yanlış yaptı bence.
Tamam. Pem içeride kalsın o zaman. Pem'in görevi bu olsun ya. Pem'in görevi içeride kalmak. Biz de adam keseceğiz. Hocam. Şüş. Şüş be birader. Buraya nereden girdin ki sen ya? Evet gittik. Snipers iş yapamadı ya onunla. Maalesef ki. Snipers iş yapamadı, gittik ya. Yani bir şeyler yapıyorum da yok. Snipers iş yapar mı? Yaparsa çok güzel olur. Yaparsa bitiririz maçı. Beni dinle Fox. Ben ortaya girmeyeceğim. Ortada hep sen varsın kanka, ona göre oyna. Ortaya ben sadece şunu koymak için gireceğim. Başka da girmeyeceğim aga. Helal, tamam, çok güzel. Hı, orada kalın babacım. Gir gir içeri gir kanka, sen içeridesin. Moruk sen içeridesin ya, yapma bunu. Lan oğlum bir adam vuramadım Pem'le. Vur lan şunları artık. Tam ilginç, bu kadroyla maç kazandık. Gerçekten helal olsun bize, ne diyeyim.
Yorumlarla şarkı.
Marulum ben marul ben marul. Ben marul ben marulum ben marul ben Ben marul ben marulum ben marul ben marul.
Marul. Lan anasını satayım.
Ben marul ben marulum ben marul ben marul.
Ya taret koymuş ki adam. Geçmiş olsun. Ben marulum abi demiş. Eyvallah.
Yasaklanan Tirvişon reklamı galiba. Let me kiss your hand amca.
3 milyon aboneye özel video gelsin, bu neyin kafası abi ya?
Norgun babak Nusret'in önünde mangal yap.
Gaza geliyorum.
Taktik maktik yok bam bam bam.
Maktik yok bam bam bam. Bir yorumunda tutsun sana kafiye olsun. Teşekkürler Orkun, like like like.
10.56'daki arkadaki adamın kafasını görenler artı bir.
Herhangi bir korku filmine git ve torpil patlat artı bir. Beşiktaş forması giy, Trabzon atkısı tak, yorumum yanlış oldu.
Yorumum yanlış oldu fuck. Ben marul ben marulum ben marul ben marul. Ben marul ben marulum ben marul ben marul. Ben marul Ben marulum, ben marul, ben marul. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul.
Ustacığım demiş efendim canım. Aga ben durduramıyorum. Üstüne git, üstüne git Fox. Kaybediyoruz.
Norgun, babak, Nusret'in önünde mangal yap.
Gaza geliyorum.
Taktik maktik yok, bam bam bam.
Gitti maç ya.
Tutsun sana kafiye olsun.
Pem'le 0 oynadı ya bizimki.
Teşekkürler Orkun, like like like.
10.56'daki arkadaki adamın kafasını görenler artı bir.
Herhangi bir korku filmi.
Pem'le daha iyi oynaman lazım Fox. Burada Pem aldın. Ne yaptın ben de bilmiyorum yani.
Beşiktaş forması giy, Trabzon atkısı tak, yorumum
Yorumum yanlış oldu
GG yani abi.
oldu.
bak. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul.
Arkana bak ya. Of. Fox ona ölürsen gelme yanıma ya. Bak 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 hareketlere bak.
<laughs> Şey düğün çiçeği olur değil mi bunlar güzel böyle?
Fox yürü git ya. Ya Fox çıldırttın beni Fox.
Sana marul armağan ettim, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Saklarsın, çeyizine koyarsın.
Çok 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 teşekkür ederim. Bayıldım maruluma.
Ne sen marul diyorsun, marul demiyorsun. Marul orijinali, marul.
Ay öyle mi Sokrates?
<laughs> Çok güzel sözler var sen.
Hadi.
Tamam ya. O zaman
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
ama durun, insanlar bir beğensin, abone olsun, bir şeyler
Al al onu Fox al.
Ha doğru.
yapsınlar.
Fox onu alamazsan gelme yanıma ya.
Bu videonun da burada sonuna geldik.
Ha?
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve
Evet.
Helal dur orada ben gelene kadar hocam.
aşağıdan kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmuyorsunuz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. See you there.
Helal güzel böyle ya.
Deb deb yap, deb yap.
O ne?
Aynen.
Bir tane vurayım ya lan. Bir tane vuraydım ona iyiydi. Kanka tareti oraya koy. Taretten güç al işte. Yanlış yapıyorsun. Koy tareti ortaya, korkma ya, bir şey olmaz. Arkaya kadar gidip ortayı kaybediyorsun sonra. Helal. Helal Sniper güzel. Heh, koy oraya güzel bak. Çok on numara bak burası. Çok arkaya koyunca kanka kaybediyoruz. İster istemez düşüyor aga. Onları alırsın kanka. Sektiriyorlar zaten birbirlerine şu an. Güzel güzel güzel. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Gir içeri baba, gir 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 gir. Bravo. Abi çanta at. Atalım. Dur atayım.
Gamerların hayalini süsleyen ürünler hepsi burada da. Futbol tutkunlarına FIFA 2021 üstün ses kalitesinde 3D kulaklık, mükemmel.
Al.